Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Spintires Mudrunner nasıl indirilecek onu göstereceğim ve nasıl kuracaksınız. Öncelikle kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz, buradan bedava şekilde yükle yazıyor. Yükleye tıklıyorsunuz. Sonra sizi bir sayfaya atıyor ve siparişiniz yükleniyor vesaire diyor. Oradan koşulları kabul edip fiyatı 70 lira bu arada oyunun. Siparişleri kontrol edip sipariş ver diyebiliyorsunuz. Oradan zaten teşekkürler adlı bir bildirim geliyor bize. Sonra kütüphanenize gidip oyun indirmeniz gerekecek. Kütüphane sol tarafta, oraya tıklayıp kütüphaneye gidiyorsunuz. Ardından aldığınız oyunu Mudrunner'ı buluyorsunuz. Mudrunner'a tıklıyorsunuz ve sonra kurulu olduğu dosya vesaire gözüküyor ve kur diyorsunuz. İndirme başlatılıyor. İndirmeler kısmından indirmeyi takip edebilirsiniz. Ben indirme bittikten sonra videoyu devam ettireceğim. Şu anda indirmemiz başladı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi oyunumuz indi ve Mudrunner başlat tuşu var altında, Mudrunner altında. Burada diğer oyunlarımız da var. Mudrunner'a başlat diyoruz arkadaşlar. Oradan bulut eşitleme vesaire yazıyor. Mudrunner başlatılıyor oyun arkadaşlar ve şu an çalışıyor oldu ve başlıyor arkadaşlar. Zaten sesi sizlere geliyordur. Başlangıcı böyle. Nasıl oynanacağını da bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Hoşçakalın.